Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da Real Sociedad ile Rayo Vallecano karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Sociedad, deplasman ekibi Rayo Vallecano'yu ağırlıyor. Ev sahibi Sociedad şu ana kadar iyi bir oyun oynadı ve güven veriyor. Deplasman ekibi Vallecano ise ligin orta halli ekiplerinden birisi ve güven vermiyor. Bu mücadele özelinde ben ev sahibi Sociedad'ın taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin MS1 oran 1.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.